Eren ve Ömer kanalına hepiniz hoş geldiniz
Hepiniz şaşırın
Hoş
arkadaşlar.
arkadaşlar.
geldiniz.
Arkadaşlar bu Enes, hatırlıyorsunuz önceden de videoları çekmiştik.
Ay dede falan filan.
Şimdi Shadow Fight oynayacağız ve ninjalara karşı.
Playground.
Arkadaşlar bekliyoruz oyun açılsın.
Fenerbahçeliler.
Anlamışlar.
Her şeyi atın, her şeyi Fenerbahçeliler.
Fenerbahçeliler like atsın, Galatasaraylılar abone olsun, Beşiktaşlılar da bildirimleri açsın.
Beşiktaş. Zile basacağım, zile.
Evet arkadaşlar.
Zil, zil.
Vigorata.
Dırr, zil.
Arkadaşlar durun. Şöyle
Aa, ne güzel yaptı. Orada kalsın.
olur.
Görüşürüz.
Şimdi ilk ben oynuyorum. Sonra Ömer, sonra da Enes.
Fenerbahçe.
Abi git. Sen Fenerbahçeli değilsin.
Bayanla pardon.
Git.
Ver git. Vay bayanla pardon.
Şimdi arkadaşlar Mert.
Oo dostum bana gelme ya. Dostum.
Ben Akın'ın abisiyim.
Ya
Akın'la çekmişim biliyor musun?
Dostum ha.
abi sus ya.
<laughs> Seni öldüreceğim.
Sinirimi bozuyorsun Ömer zaten. Sen her zaman diyor.
Al sana, al sana, al sana.
Aa.
Shut up, kusmalu çat. Takatiye.
Şimdi sıra Ömer'de.
3.
Bayanla pardon.
Aha Hale. Ömer Hale'ye karşı.
Ya her zaman kalıyor.
Aha seni yeneceğim. Hi hi hi. Ha ha ha. Seni yeneceğim dostum.
Ya.
Hiç merak etme. Sağ ol.
Merak etmiyorum.
Çığırdım. Şapka
Arkadaşlar bu videoya çok güzel bir kapak fotoğrafı hazırladık.
Aa.
İnşallah seversiniz.
Evet. Round 3.
Bu Basri amca. Yok Kazım Usta.
Bas.
Kazım.
Kazım. Aa.
Arkadaşlar biz Rafadan Tayfa'ya göre değerlendirme yaptık.
Ben de.
Shot. Uy, bitti.
Perfect'e geçti Enes. Perfect.
Kafasına vurdum da o
Evet bu. Şimdi bu.
<laughs> Ömer çıkmadı.
Bu kim?
Bu Ozan abi ya.
Hay Ozan abi bu da.
Ozan abi. Kalan Mustafa izlersen bilir. Ne diyor Ozan abi?
Sıra Ömer'de.
Evet, yine ben. Bak yine.
Round 5. Bu kim? Kamil.
Kamil abi. Kamil ben de Türk arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Biliyor muydunuz? Kamil 23. Sınıfa gidiyor.
Ama benden büyükmüş sonuçta.
Uy.
Oo, bir vurdu Ömer geberdi.
Kafasına. Dur ya gebermedi.
He?
Geberdi.
Tamam. Şimdi sıra Enes'te.
Sıra bende. Round 6. Aa, Akın geldi.
Akın.
Akın kakın. Akını kakın.
<laughs>
Şınav çek Akıncığım.
Şimdi çok karışma olacak. Çünkü aynı bıçaklar.
Şakurubadatus. Nereme vurdu beni? Perfect. Perfect. Şimormo. Çak. Kim düştü?
Ben şımarık değilim.
O düştü.
Abim şımarık. Abim İtalyan şımarık değil mi ben?
Bıçaklarım. Oh.
Ya çok fazla aşırı canın gitti Enes.
Çok cüz.
Aa.
Ne derler? Adamı yerler.
<laughs> Sıra bende.
İçin
Ne derler? <laughs>
Rüstem.
Rüstem Küşta.
Aha hayvan yedi. Şöyle köfte
Hani
Gel oğlum seni yedim. Şimdi köftemin içine seni koyacağım.
adamı 5 vuruşla geberttim lan.
Öldüm. Ayol lan. Vurma lan.
Şimdi Ömer'e kim?
Bu kim?
Bu Basri amca mıydı bu? Ha bu Basri amca.
Yok. Bu Saadettin amca.
Ha Saadettin Usta bu aynen.
<laughs> Şerefettin amca.
Saadettin Saat. Evet, Ömer Döner bize de bir döner veriyor.
Lan bir an...
Ve adamı öldürmeye çalışıyor. Ömer Döner vuruşu.
Şimdi sıra Enes'te.
Kesin öleceğiz arkadaşlar. Canımızı görmüyorsunuz ya.
Son round. Son round değil. Hayri. Bu da Hayri arkadaşlar.
Şakara patacak justice Ömer Tuiş. Hayır Fenerbahçeli arkadaşlar.
Hayri Kayri.
Öldüm lan. Gel hayrıcı. Shut the Brookus. One curse. Erupted. Ve one two çirabın. Ait. Gelsin arkadaşlar. Şagumal Erpin Erdet Dirty. Uf arkadaşlar hareketimi görüyorsunuz. Uf arkadaşlar.
Arkadaşlar Enes geberdi. Bakalım kaç dakika olmuş. 4 dakika olmuş. Daha çok az. O yüzden videoya biraz daha devam etmek istiyoruz.
Ya ben şeyi yenmek
12 dakika yeter.
Değil mi?
istiyorum.
Yeter.
Bay Doktor 12 dakika çekiyor.
Ama ben bunu yenmek istiyorum.
Hatta Bay Doktor bir kere 23 dakika çekti.
Arkadaşlar yemek sepeti reklamı donduruyor videoyu.
<laughs> Yemek sepeti
Arkadaşlar bir an konuşamadım.
Dundurdu.
<laughs> Turnuva ılgın.
<laughs>
Duello oynayacağım.
Uf duello. Igan Igan.
Igan kıkan.
Aha hale.
Oh hayır. Oo.
Ben kimim acaba?
Hale.
Gölge.
Yok ya. Bu şey bizden iyice oluyoruz bir tane.
Ha öyle mi?
Bakalım. İnşallah Hayri değilimdir.
Gölgesi.
Yok Basri amcayım. Yok lan Basri amca değil. Saadettin Usta ya.
Gölge ama adı.
Ama kılıçları.
Ha kılıçları mı değişmiş? Aa kılıcım düştü ne?
He. Ulustura mı? Ulus sen Ulus Keller Rıfa.
<laughs> Bizim arkadaş da var.
Mehmet abi izleyenler bilir. Kellerin Rıfası. Vur. Hadi adamım benim.
Aa.
Gel. Bizden başlıyor değil mi?
Evet.
Üçüncü roundu ben oynayabilir miyim?
Aa. Oynayabilirsin, tamam.
Zaten sıra senin değil mi?
Vuramadım. Lan nasıl gebermedin? Ben mi vurdum? Arkadaşlar ilk round benim.
Üçüncü round da benim olsun inşallah.
Şey o da hale.
Yine mi var?
Ah. İki round var.
Ya.
Yenilirse Ömer sana geliyor diğer round.
Ha. Git. Sen nasıl kalkan yapıyorsun şöyle? Al sana kalkan. Abi şurubunu içiyor.
O şurup değil ya. Magnezyum ilacı.
Bir vurdum, bir vurdum, bir vurdum, bir vurdum, bir vurdum. İki vurdum, iki vurdum, dört vurdum, beş vurdum, altı vurdum, yedi vurdum.
Ne?
Hadi öldür. <laughs> Aa, herkes kafa geliyor lan. Ömer öldür ya. Haleyi mi yenemiyorsun?
En kolay ninja ya.
Vur gitsin. Kafasından vur.
Ah gitti.
Ha. Enes tut bir şunu.
Ben de sıra.
Ha doğru.
Bir canı tuttu şunu. Çıkarayım.
Tadı çok kötü arkadaşlar.
Ben videoyu göremiyorum.
Al iç.
Lan. Arkadaşlar çayı dundurdu. Adı üstünde hastası.
Gibileri çok şişti.
Arkadaşlar reklam geçti.
Geçti mi geçti.
Şimdi arkadaşlar
Fenerbahçe Galatasaray'ı geçti.
ya ne alaka ya? Ne?
Bu alaka. Ne alaka?
Dur bir dükkana bakalım bir arkadaşlar.
Bizim eski silahımız daha iyiydi.
Şu mu?
Aynı.
Tamam alıyorum.
Değil mi? Bu daha iyiydi.
Yok.
Yok mu?
Bence daha iyiydi ya.
Daha iyi gidirdi şık. Vururdu.
Arkadaşlar son bir hayatta kalma daha yapacağız.
Hatta ben oynadım. <laughs> Ben oynamadım.
Arkadaşlar o ilaç benim midemi...
Ben oynamadım.
Ha. Mert. Gel.
Mert.
Mert geldi şeye.
Enes abinize. Oh. Şattara battara reddet. Mert abi uçma ya.
Uçarım ben, uçarım.
Bu arada Mert abi bizim servis şoförümüz.
Şat.
<laughs>
Ah. Şattaka bat.
Mert abi, kart abi.
Ah. Çört müsün? Ört müsün? Pört müsün lan?
Pörtlenim. <laughs>
Oo, bir yere vurmuş.
Şakur patates. Patates seni.
Uf, uf. <laughs>
Dur. Öldü mü?
Öldü. Bana Rüstem geldi arkadaşlar.
Biraz. Rüstem abi.
Ya bana niye hep Rüstem geliyor?
Küstüm.
Çiğ köftesinin içine katacağım seni.
Ben ona küstüm.
<laughs> Lan!
Ay yine ben.
Tek yiyecek Eren abimiz.
Ah, tek yemedim ya. Bir hasar aldım arkadaşlar.
İki kere vurdu.
Evet.
Ne vurdu? Bir vurdu, iki vurdu.
Ha Hayri geldi Ömer'e.
Aha!
Hayır, hayır.
Ömer'e bir buradan soksa öler.
<laughs> Ömer'e göre Hayri çok güçlü.
<laughs> Evet. Arkadaşlar Hayri full canlı bu Ömer'i yendi ya.
Ama gebertti.
Değil mi?
He.
Kim lan bu?
Bu şey Saadettin Usta.
Saadettin misin? Adettin misin ustacığım?
Adetlinim.
Ha tamam o zaman. Adetliği nasıl sonra bozulur. Al sana Adettin amca.
Paramı sana şehadetlinim.
Arkadaşlar biz buna öncekinde Basri dediysek arkadaşlar hepsi aklımızda kalmıyor, o yüzden demiş olabiliriz.
Ay! Şot! Ay. Raku tekmesi. Raku.
Arkadaşlar siz de böyle istediğiniz gibi adlandırabilirsiniz Shadow Fight oynuyorsanız.
Evet mesela Steve.
Uf. Oy.
Steve gibi şeyler. Mesela Minecraft. İşte
Allah sana. Shadow of Light. Shadow of Light.
Bakayım ne kadar can kalmış. Oo daha var hale.
Hale kale. Ben şimdi yale. Çok saçma şeyler dedim.
Bak.
Uy. Eren abimiz.
Aa.
Aha.
Eren tokat yedi. Ben de onu yedim. Önce ben attım sonra o attı. Bunlar tokat attı. Attı mı?
Ay ne yapıyorsun?
Evet.
Bak kaybedeceğim senin yüzünden.
Arkadaşlar kaçıncı tur bu?
Altı.
6.
Kaybedeceğim.
Ömüş kaybetme lütfen.
Akın.
Aa kötü.
Akını kakın.
Akın çok güçsüz.
Abi bana vurma lan. Sen abi mi derim lan? Değil mi abi? Hadi abi sen döv şunları kendini abi. Abi döv şunları abi. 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 Abi gel hadi abi. Abi. Öldü mü?
Ömer cidden çok kolay. Bana iki vurdu bana. İki.
Bu kimdi? Basri miydi?
Bastır amca evet. Oy. Şak pak under peller eye. Eskimin earth el. Hele bir tane müzik söyle ya. Ben böyle yapamıyorum.
Arkadaşlar güzel söyledim mi?
Ne söyledi? Bum bum.
Ha, bu ne üzücü şarkı.
Nasıldı lan? Nasıldı lan?
Şandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Lan sen de şafaklar.
Arkadaşlar Enes'in şarkısını sevdiyseniz like atın lütfen.
Niye ben?
Please.
My ears please. I have a favorite.
Yorumlar kapalı galiba.
Yorumlar kapalı.
O yüzden abone istiyorum. <laughs> Bildirim mi abone mi? Hangisi bu şeyin kazanır?
Evet, abone. Arkadaşlar bence
Takla dövüşü oldu bugün. <laughs>
Huy, Ömer duvarda döşedi adama. Değil mi? Döşedi.
dur bir.
Duvara zindan attım.
Tamam. 13 dakika olmuş arkadaşlar.
Az arkadaşlar ya.
Ve son round ve Sevim. Sevim en güçlüsü. Hem de son rounddaysa.
Sandılar Türk uyudu ata cenge. Şaka barrel Ernest Amakir's böyle şarkı söyleyin.
Anne.
Simpa palo pila parine ona mela bacharu palo pila nayowa palo wina simpa palo pila parine ona mela bacharu palo pila nayowa palo wina. Bu kadar biliyorum.
Aa!
Evet, gölge geberiyor.
Gölge geberdi.
Arkadaşlar son roundda Enes kaybetti.
Arkadaşlar bak geldi şöyle yaptı, şöyle attı.
Çok eğlenceliydi.
Arkadaşlar şimdi hoşça kalın, bir de dur. Orada bekle.
Canınız güzel bir burger mi çekti?
Arkadaşlar reklam çıktı.
Ya bu şey olmaz, bunu da izlesinler.
O zaman Yemek Sepeti'ne girin.
İzlemesinler.
Çok can çektiriyor.
Ne oldu?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar telefon bozuldu.